Sil baştan. Silmek, öylece yok etmek istedim. Oysa şunu öğrenmiştim ki, bir şeyi bir kere tecrübe etmişsek, onun izlerini öylece silemiyorduk. Ve hatta biz unutmaya çalıştıkça her şey daha da canlanıyordu. Bir şey bir kere yaşandı mı tüm evreni siniyor veya kaplıyordu. İşte yaşamın kendisi buydu. Yaşam akıştaydı. Peki akış bizim dışımızda mıydı? Yoksa bizzat akışı var eden biz miydik? Akış kendi yarattığımız bir girdaptı. Kimi zaman ne bulsak attık girdaba. Büyüdü, bizi aştı, bizden geçti. Geri almak istedik. Ancak çoktan karışmıştık. Anladık ki hiçbir şey silinmiyordu. Ancak hiç yaşamamış olmayı dileyebilirdik. Silsem benden geriye ne kalırdı? Saatler önceki ben ile şimdiki ben aynı olamazdık. Yaşanan her an değişimi de beraberinde taşıyordu. Tecrübelerdi bizi biz eden. Silmek mümkün olmasa da baştan başlamak mümkündü. Ben şimdi baştan başlıyorum. Yaşadığım tüm acılar ve sevinçlerle birlikte ne eksik ne bir fazla. Yaşadım. Yaşadıkça yeniden var oldum. Yaşadıkça deri değiştirdim. Yaşadıkça daha uzun cümleler kurmayı öğrendim. Yalnızlığı, kalabalığı, hiçliği, tüm kavgaları ve savaşları, dünü, bugünü ve yarını. Yol uzun, ömrümce. Heybemi doldurdum. Yol boyu hem ağırlaştım, hem öğrendikçe hafifledim. Daha da susadım. Şimdi yol kaldığı yerden akmakta, ben yeniden başlamaktayım.
Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak.